Emsale Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlerin karşısına Lavina Abiye ile çıktım. Lavina Abiye'mizin beden aralığı 44-54'tür. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüzün kumaşı saten kumaş, 155 santim boyundadır. Ürünümüzün kol kısmında düğme detayı bulunmaktadır kızlar ve şu şekilde yandan bağlanabiliyor. Ben arkadan çapraz şekilde bağladım. İsterseniz de yandan da bağlayabilirsiniz. Ürünümüzün arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen sizlere. Ve renklerinden bahsedeyim. Kahverengi, üzerinde görmüş olduğunuz siyah rengi ve son olarak lacivert rengini yaptım. Emsale.com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp'ta DM'den soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Emsale Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlerin karşısına Nehir ikili takımla çıktım. Nehir ikili takımımızın beden aralığı 42-58'dir. Ürünümüz iki parçadan oluşmaktadır kızlar. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüz ceplidir. Ön kısmı fermuar detayı bulunmaktadır. Pantolon paça kısmında yırtmaç detayı bulunmaktadır. Ürünümüzün ön kısmı korsajlı, arka kısmı lastiklidir. Arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen sizlere. Ve renklerinden bahsediyorum. Siyah rengi, üzerinde görmüş olduğunuz fuşya rengi, lacivert rengi ve son olarak sizlere saks rengini yaptık. Hemen ürünün detaylı şekilde de burada da göstereyim pantolonumuzun. Pantolonumuzun ön kısmında şu şekilde korsaj detayı, arka kısmı lastiklidir ve ön kısmında yırtmaç detayı bulunmaktadır kızlar. Emsale.com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp'ta da DM'den soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.